Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için çok güzel bir dizi Yalı Çapkını dizisinin artık 6. bölümünden gelen esrarengiz görüntüleri paylaşmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Seyran ve Ferit'ten oldukça eğlenceli görüntülerimiz olacak. Sizler için muhteşem bir video getirmekteyiz. Ve 6. bölüm fotoğraflarını sizler için paylaşmaktayım. Oldukça muhteşem sahneler yine gözleri kamaştırmaya devam edecek. Sizlerin de çok sevdiğiniz Seyran ve Ferit arasında olan atışmaları ve diğer alakalı görüntüleri severek izleyeceksiniz. Biliyorum çok seviyorsunuz ve dizimizin yeni bölümünü merak ediyorsunuz ve sizler için o güzel görüntüleri paylaşmış olduk. Gerçek hayatta Afra Saraçoğlu